Minder için kullandığım kalıplar bunlar. Altı için on santimetre, üst parçası için de on iki santimetre. Ben şöyle birkaç parça hazırladım. Altı için de düz bir kumaş kullandım. Şimdi ilk önce büyük parça üstü olacak şekilde şu şekilde yerleştiriyorum. İlk önce bunu birleştiriyorum. Şu iki santim olan fazlalığı orta kısmından bu şekilde tek tarafına pile kırıyorum. Bütün dört köşesinde bu şekilde çalışıyorum. Ya bunu istiyorsanız şu şekilde ortadan da bastırabilirsiniz. Ama ben bu şekilde yapıyorum. Bakın böyle tek tarafına yapmam yeterli.
Bakın bütün parçalarımı bu şekilde birleştirdikten sonra bu iki parçayı birbirine birleştireceğim. Böyle bütün parçalarımı böyle birbirine birleştireceğim. Daha önce ben şurada hazırlamıştım. Daha sonra bu şekilde uzun birleştirdiğim parçaları bu sefer de birbirine birleştiriyorum. Şu taraftan yapayım. Böyle bu şekilde. Şu grup şöyle bir yan kısmında beş parça olacak şekilde yapıyorum ben. yirmi beş parçayı birbirine birleştireceğim. Böyle. Şurada boş bir kısım size göstermek için bıraktım. Bütün parçaları birleştirdikten sonra şu arka kısımlarından küçük bir kesik atıyorum. Bu şekilde. Buradan elyafımızı içine doldurduktan sonra hepsini gelişigüzel dikiyorum böyle bu şekilde. Daha sonra kenar kısmını yapacağım. Kenar kısmını yaparken de göstereceğim. Minderimin bütün parçalarını diktim. İçlerini de doldurdum. Arkalarının dikişlerini de yaptım. Şimdi sıra fırfırını yapmaya geldi. Şöyle bir parça hazırladım ben. on santimetre genişlikte kesip ikiye katladım. Daha sonra ütüledim.
Büzgüsünü yapıp şu büzgü dikişini makinede denedim ama kumaş iki katlı ve biraz sert bir kumaş olduğu için pek tutmadı. O yüzden elimde teyarledim. Her tarafını eşit bir şekilde büzgüsünü ayarlayıp bu şekilde iğneleyeceğim. Hazırladığım kumaşı kenarlarına geçirdim. Bu kumaşın uzunluğundan bahsetmedim. Minderimin etrafını ölçüyorum dört bir kenarına. Çıkan ölçünün hazırladığım şu minderin iki katı kadar bir kumaş kesiyorum. O şekilde büzdürüp etrafına teyarlıyorum. Böyle. Bir de şu e, alt kısmına ince bir elyaf yerleştirdim. Bu ikisini birlikte teyarledim. Şimdi en son astar kumaşımızı geçireceğiz. Minderimin yüzü ve benim siyah şu an, hani belli değil tersi düzü. Minderimin yüzü ve normalde renkli bir kumaş kullanıyorsunuz ya da desenli. Şu astar kumaşın yüzü ve minderin yüzü birbirine denk gelecek şekilde yerleştireceksiniz. Daha sonra bu dört kenarından şuralardan birleştirip çevireceğim. Bir açıklık bırakacağım. Biraz büyük bir açıklık bırakacağım kolay dönmesi için. Biraz fazla doldurmuşuz biz içlerini. Böyle. Yani şu orta kısmından bir açıklık bırakıp çevireceğim en son. Minderimin astarını da diktim. Bu şekilde. Şu kenarında büyük bir açıklık bıraktım. Oradan çevireceğim. Şu açık kalan kısmı da elimde bastıracağım şu şekilde şöyle. Minderimiz bitti. En son bitmiş hali böyle. Kenar kısmını kapatıp en sonunda bir resimde paylaşacağım. Yapmak isteyenlere kolay gelsin.